Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hileli Roblox indireceğiz. Ay Ro Roblox indireceğiz. Her zaman Roblox diyorum ama. Neyse arkadaşlar, Roblox'a girdim şu an. Size hileyi göstereceğim arkadaşlar. Hilemiz burada. Normalde bazıları hızlıca sağa sol yapıyor arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. Böyle böyle yapıyor arkadaşlar. Aslında bu yani hızlıca gittiğiniz bazılarını göremeyebilirsiniz. <clears throat> Burada görüyorsunuz falan falan filan şu an. Arkadaşlar burası jump gibi şeyler. Burası da koşma. Arka koşma ve ön koşma gibi. Ve siyah mod gibi şeyler de var arkadaşlar. Diğerlerini çeviremiyorum. Anlamadım o tarafları. Siz çevirebilirsiniz arkadaşlar peki. Size size göstereyim şu an. Görüyorsunuz. Şimdi gidiyoruz. Hile kesinlikle yüzde yüz çalışıyor arkadaşlar. Önceden Chrome'a giriyoruz. Chrome'a girdik. Sonra A P K, ay dur dur yanlış yazdım. A P K değil. Lite Apex Roblox yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir de basıyorsunuz. Sonradan ben bunu önceden yüklediğim için mor gözüküyor arkadaşlar. Görüyorsunuz V iki altı yüz on altı altı yüz elli beş. Yani yeni sürüm arkadaşlar. İndire tıklıyorsunuz. Sonra sizi bir yere atıyor. Oradan reklamı kapatıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz aşağı aşağı. Bu tarafa tıklıyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz. Bu taraftan bekliyorsunuz arkadaşlar. Bunu indir indireceğiz şimdi. Download'a basıyoruz. Ve yine de indire tıklıyoruz. Bu sefer de artık indiriliyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Tekrar tıklıyorsunuz ve artık indiriliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yüz yirmi dokuz M B. Ben yüklü olduğu için indirilmeyecek. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer sesim gelmiyorsa yazı yazıyla kendim şey yapacağım. Sesi açacağım arkadaşlar. Bay bay ve sağlıkla kalın.